Yiğit doğum günü hediyelerini açıyor. Yiğit aç bakalım hediyelerde ne var? Yiğit çok mutlu. Yiğit hediyelerini açıyor. Bakalım ne çıkacak Yiğit içinden. Aç bakalım. Yiğit heyecanlı mısın?
Uy, uy, çıktı.
Çıktı. Heyecanlı mısın?
Evet.
Evet.
Annem dedi.
Aç bakalım. Ay çok güzelmiş Yiğit, kutusu da süslü püslü. Ay ne çıkacak içinden acaba? Yiğit ne çıktı? Oo Yiğit içinden çok güzel bir şey çıktı.
Ah. Nerede? Evet.
Ay çok güzel Yiğit, bir göster bakayım. Ay şöyle koy.
Evet.
Böyle Yiğit'e çok güzel bir araba almış teyzesi.
Evet.
Evet, tamirci tırı.
Evet.
Hadi onu koy böyle kenara, diğerini aç bakalım.
Aha bak.
Evet, o bantlı sonra açalım. Onunla sonra oynayalım. Diğerlerini aç Yiğit.
Aha.
Evet. Aç bakalım şimdi sırada burada ne varmış bakalım. Aç bakalım. Ay Yiğit'in hediyesi. Bakalım bundan ne çıkacak Yiğit?
Çıktı.
Yiğit sevinerek mutlu mutlu açıyor. Ay bundan da kırmızı bir araba çıktı. Ay düştü Yiğit. Bakayım Yiğit arabana. Ay ablası çok güzel bir araba almış.
Aha, hani hadi.
Nino dedi, ses çıkarıyormuş.
Evet.
Evet şimdi diğer hediyeni aç.
Açıyor.
Evet Yiğit açıyor. En büyük hediyesine geldi.
Anne bak.
Açtın mı Yiğit? Yiğit de nasıl açıyor öyle? Yırta yırta nasıl açıyor? Yiğit ne çıkacak acaba ondan?
Çıktı.
Ne çıktı? Yiğit gördü içinde ne olduğunu. Yiğit hediyen çok büyük. Yiğit hediyen çok güzel, kocaman.
Oha.
Huu. Yırta yırta açtı Yiğit. Açtın mı?
Çok gitti.
Tamam aç bakalım, aç aç aç. Yırt bakalım Yiğit.
Anne bak.
Eylül gördü mü Yiğit'in hediyesini? Bak Eylül de seni izliyor hediye açmanı. Yiğit ne çıktı içinden? Bakalım.
Çektik. Ay Yiğit'e kocaman bir kamyon çıktı.
Oha.
<laughs> Dur Yiğit.
Çıktı. Heh.
Heh, düzelt bak, içinde şeysi de var, küreği. Düzelt Yiğit, tak bakalım onu. Yiğit'in traktörü.
Al, al, al.
Yiğit çok güzel traktörün. Gel bunu koyalım böyle, bir takalım böyle. Getir bunun arkasında.
Tak, tak.
Tak onu da, tak arkasına traktörü. Yiğit'in kocaman bir traktörü var. Yiğit'in anneannesi ona traktör almış.
Evet, çok iyi.
Çok güzel. Yiğit bak buradaki hediyeni de aç. Bir tane daha son kalan hediyeni de aç. Bak onda sana.
Ama ata.
Tamam ben onu takacağım.
A?
Tamam ben onu takacağım Yiğit. Sen şey yap, önce hediyeni aç.
Ne adı? Okay.
Tamam onu da oraya koy. Tamam diğer hediyelerimizin de yanına.
Açıyor.
Yiğit hediyelerini sıraya koyuyor. Tamam onu ben takacağım sana Yiğit sonra. Tamam o da böyle yanında kalsın.
Ve hadi.
Bakalım onda ne var? Yiğit'e ne almış babası hediye?
Hı. Baba bak çıktı.
Ne çıktı? Ne çıktı Yiğit? Yiğit Galatasaraylı. Yiğit'e Galatasaray forması. Gel bak arkasında ne yazıyor? Hediyelerini dizdi Yiğit yan yana. Yiğit formanı getir. Formanı getir bana bak gel. Bak bak formanı getir, bak formanı aç. Bak arkasında bak ne yazıyor. Formamızın arkasında.
Tabi.
Yiğit üç.
Tabi.
Yiğit üç yaşında. Bu da şort.
Evet.
Buraya koyuyor Yiğit buraya. Hı. Otur bakalım bir şimdi. Bak hediyelerine. Ay. Yiğit.
Bir, iki, üç, on, dört.
Beğendin mi? Yiğit çok mutlu. Yiğit'in bir sürü hediyesi oldu. Yiğit. Hadi bir de bay bay yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.